Bu hikaye çok uzun bir maraton. Valla bu hikaye şöyle başladı. Ben ilkokulu bitirdim. Bitirdikten sonra Astsubay Okulu'na gittim, Merzifon'a. Bir iki hafta kaldım, ana, okulu beğenmeyince aklıma İzmir düştü. Ben İzmir'e kaçtım geldim. Hayat burada başlıyor. Ama yalnızım. Ev yok, barkı yok. Okulu bıraktım, mücadele ediyorum. Bir an evvel dedim arkadaşlarımdan geri kalmayayım dedim, mücadele edeyim. Okumadığıma yani pişman olmayayım diye. Yani parklarda bile yattım, uyudum. Kazım Yiğit isminde bir tane hemşerim vardı, onu buldum. Beni mezbahaya götürdü. Dedi burada çalışır mısın? Dedim çalışırım. Beni orada bir arkadaşın yanına götürdü. Dedi ki bu burada çalışacak. Ben orada çalıştım. İşi öğrendim. Öğrendikten sonra ustama dedim ben karar verdim artık kendi işimi kendim yapacağım. Eski Altay Kulüp Başkanı Alettin Özbulu vardı. O bana sahip oldu. Beni yanına aldı, dedi benim işimde çalış dedi. Onunla da çalıştım. Dedim ki bu sefer senin işini ben alacağım dedim. Nasıl dedi. Dedim bağırsakları, bunlarların hepsini dedim ben alacağım. Parasını ödeyeceğim, kendime çalışacağım. Ben onların malını aldım, mezbahada hem çalıştım. Yanımda işçilerim de oldu. İşçilere bırakıyordum orada işi. Öğlenden sonra da gelip el arabasıyla işe çıkıyordum. Üç tekerlekli bir arabayla. El arabasıyla geçerken kokoreç dumanından insanlar yani burnunu kapatırdı, kokusu yaramaz derdi, kapatır giderdiler. Bir gün gelecek dedim, anladım mı bu insanların hepsi bu kokoreçten yiyecek. Çoğusu yoldan geçerken böyle burnunu kapatır geçerdi. Gel zaman git zaman kalabalıklaştı. El arabasıyla giderken trafik tıkanıyordu. Aldım ruhsatımı, arabanın içine koydum. Yine devam ettim, devam ettim. Baktım mümkün değil yani, anladın mı? Gerçekten her sokak başında yirmi tane otuz tane adam bekliyor benim gelmemi. En sonu geldim burayı tuttum. O zamandan bu zamana ben burada kirada duruyorum. İşler arttı. E ne yapmam lazım? Oğlanı dedim alıp dedim işin başına koymam gerekli. Oğlum gel dedim buraya. Ne var dedi. Dedim burada kokoreç satacaksın. Ben dedi kokoreç satmam dedi. Satacaksın dedi. Bunu hiç unutmuyorum. Dedim geç buraya kasanın başına. Kasanın başına geçti. Bir hafta iki hafta verdim hasilatları. Maksat onu işe bağlamak. Yapmam diye bir şey yok. İş güzel, müşterim fazla. Bir daha da terk etmedi.
Ha işte şimdi dedim arkam oldu dedim. Bundan sonra korkum yok. Şimdi dedim kasayı da bırakırım, parayı da bırakırım, işin sahibi olur. Cihan burada çalışıyordu. Sonradan biz burayı tabii ki almayı istedik. Burayla anlaşamadık, orasını aldık. Şubemizi kapatma istedik. Biz de dedik ki kapanmasın. Hiç olmazsa orada kuyruk olmasın. Yarısı buraya gelir, yarısı oraya gider. Ee, başka şubeyi de açmayı düşünmedik yani. Şöyle düşünmedik. Ben kendi düşüncem olarak fazla şubenin insana zararı olur diye düşündüm de açmadım yani. Neden biliyor musun? Ustasının olmadığı bir yerde o işin de orada sahipsiz olduğundan dolayı içim rahat etmezdi. Burada işimin başındayım ben. Müşteriler aynı tadı, aynı lezzeti devam ettiriyorum. Ondan taraf da çok mutluyum. Ve onlarla hizmet verip böyle hoş karşılamak, onlarla böyle muhabbet etmek de bana büyük bir zevk veriyor yani. Hem müşterilerim iyi, hem insanlar iyi, hem de benim güler yüzlüyüm. Onun için de seviliyorum ve bunu da devam edeceğim, sevileceğim de böyle de devam edeceğim yani.